30 yaşındasındır, gayret edersin, gece gündüz uğraşırsın, hayatını kurmak istersin. Etrafındakiler döner ve şunu söylerler: sen de biraz geç kalmadın mı? Sonra bir gün bir haber duyarsın, birisi vefat etmiştir. Bir bakarsın yaşı 30. Etrafındakiler haklı olarak üzülür buna. Ama şunu da eklerler: ya yaşı da çok gençmiş. Onlara o zaman şunu soramazsın: 30 geç mi yoksa genç mi? Ama buradan çıkartman gereken mesaj şu: kendi hayatına, kendi hakikatine, kendi gayretine başkalarının gözünden bakma. Başkalarının penceresinden kendini değerlendirme. Yoksa yol alamazsın. Hani bir hikaye var meşhur olan. Biri böcek öldürdü, onu tebrik ederler, teşekkür ederler, hatta takdir de ederler böceği öldürdü diye. Ama aynı kişi kelebeği öldürürse ona çok kızarlar. İkisinde de ölüm yok mu? İnsanlar işte böyle görüyor. Hakikate değil, şekle bakıyor. O zaman sen kendi hakikatine dön. Bak, kendi muhasebeni yap ve hiç beklemeden bir an önce fikirlerine doğru yola çık.